Artık ben de bir vatan hainiyim. Allah rahmet eylesin. Twitter'da Allah'ı aratmıştık ya bir ara. Yani herhangi bir dalga geçme amacı yok tabii ki yani. Komik diye öyle paylaşmıştım işte klip olarak. Bakalım hala Allah diye aratınca çıkıyor mu ya? Hala çıkıyor. Hala da çıkıyor. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor. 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 Allah'a büyük yazın saygısızlar. Bunlar ciddi. Yani bu yorumlar ciddi. Allah'a büyük yazın saygısızlar yazarken çocuk mesela Tilki büyük bir ihtimal yaşı da küçük biraz. Evet, tahmin ettiğim gibi. What? Gameplay atmış sanırım. Yorumda, aynen yorumdaki insanların çoğusu ya çocuk ya da boomer yani. O şekilde ortası yok. Ne kadar saygısızca bir video ve bu yorumlar. Ah, küfür eden bile var. Deliriyorum. Diliyle Allah'ın adıyla oyun olmaz. Kendinize gelin. Nisanur Yiğit. Nisanur Yiğit. Döktürmüş yine, helal olsun. Yani şu videoda yani sadece Twitter'a girip Allah yazıyorum ve Erdoğan çıkıyor. Yani burada ne alaka dinle dalga geçmeye? Allah'ın ağası neden küçük? Kendi gör. Evet, yani on tane yorum varsa sekiz tanesi zaten Allah'ın ağası neden küçük şeklinde bir e, sorgu olmuş. Kendi gör. Bakalım. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz internetli oyunlar. bir iki dört üç player. P K X'de. P K K mı lan o? P K X'de. P K K olabilir mi bu? P K K olabilir mi? <laughs> Bu ne? Ben de, ben de buna şey yapacağım. Ben de buna bir tane videosunu bulalım bunun. Duyar kasalım. Bir tane videosundan duyar kasalım. Adam karpuza neler yaptı. Aha dur, nimetle dalga geçmeyin yazacağım. Bekle. Lan nimetle dalga geçiyorlar. Allah'ın yarattığı şeyle nasıl dalga geçersiniz? Hemen yazalım. Nimetle oyun olmaz. Allah'ın ağasını büyük yazalım. Sonra bir daha sıkıntı olmasın. Ee, şöyle yorumumuzu yapalım madem öyle. Ne boşsun la demiş. İzleme. Sen ne anlatıyorum? Cevabım hayır. Sizin gibiler olduğu sürece bunlar böyle prim yapar. Allah'ı aramak internet aramaya benzemez. Namazda bulursun, Kur'an'da bulursun demiş. Helal olsun. Helal olsun. İyi demiş. İyi demiş. Sizin aslınızı kırayım çocuk, boş muhabbet yapma. Allah'ı da karıştırma. Böyle şeyleri az Müslüman olun demiş. Helal olsun. Şayet kendilerine niçin alay ettiklerini sorsan, biz sadece lafa dalmıştık ve aramızda eğleniyorduk derler. De ki Allah'la onun ayetleriyle ve peygamberleriyle mi eğleniyordunuz? Tevbe altmış beş. Adam ayet getirmiş. Yani buna ne diyebilirim abi? Adam ayet getirmiş. Twitter, WhatsApp, Instagram, Google hiçbiri sevmiyor ki. <laughs> Bu ne amına? Twitter, WhatsApp, Instagram, Google hiçbiri sevmiyor ki Erdoğan'ı. Normal böyle olması. Yeni, yeni manipülasyon ve bu sende Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'nı insanların gözünden düşürmek ve insanlara kötü lider algısını yansıtmak için elinden geleni yapmışsın. <laughs> Adam daha Türkçe konuşamıyor amına koyayım valla. Kahkaha attım. Bak ben de böyle kahkaha atanlar var. Ne güzel. Gül geç işte ya. Başlıktaki o A büyük olacak. The Trabzonlu, Trabzonlu mafya geldi. Oğlum tehdit mi lan bu? Adam açık açık yorumdan tehdit etmiş beni. Başlıktaki o A büyük olacak. Korkunç. Korkunç. Bir kısa video.
Sponsorluk almış. Aa, sponsorluk almış yazmış herif lan. Fonlanmış yerine fonlanmak demek yerine sanırım sponsorluk almış demiş. Neyden sponsorluk aldım acaba? Yeni intro. Geldi. Hayırlı olsun aga. Cidden komik değil. Hiç kimseyi sevmek zorunda değilsiniz ama burada yaptığınız şey e, haşa haşa tövbe estağfurullah. Allah adam Allah'ın hepsini büyük yazmış. Usta adam Allah'ın hepsini büyük yazmış. Bu farklı bir boyut. Yalnız Allah'ın a'sı büyük yaz. Sen böyle yazmaya devam et, Allah korkusu olmayan insan. Evet, Allah'ın a'sı da büyük yazmadığı için Allah korkusu olmayan insan oldu adam. Yani belki de Müslüman, kim bilir yani. Evet, Alperen'in kanalına baktığım zaman Brawl Stars göreceğimi hissediyorum. Evet. Şaşırmadık. Hangisi? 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 Çabuk seçin, çabuk seçin. Süre bitiyor. Aa geçti. Like at, abone ol. İşte Z kuşağı. İşte Allah Z kuşağından Türkleri korusun. Şu adamın uğraştığı şeylere bak. Gençlik derdi, Erdoğan üretelim diyen yok. Ne diyeyim? Allah akıl hidayet versin. Aklını kaybetmiş maalesef arkadaş. Evet, Geniuskender Clips'e de bakabilirsiniz. Böyle videolar atıyorum.